Hepinize merhabalar. Şimdi sizce bugün ne yapıyorum? Tahminleri alayım. Bilenler yorumlara yazsın. Bu, bugün bulut fişek ejderhasını yapıyoruz. Arkadaşlar bulut fişek ejderhası dediğim ejderhanın nasıl içerisinde ikide Vulcan'ın ejderhası. Vulcan dediğim yani Hıçkıdık'ın annesi. Filmin ortalarında, çeyreğinde falan görünüyor. Ben makas alıp şunları kesip geleyim. Başını keselim. Nasıl yapılıyor gösteriyorum. Şimdi şuradan yapıştırıcımı açayım. Tamam arkadaşlar, ben göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi e, şurayı görmüşsünüzdür. Yapıştırma payı bıraktım. Buraya yapıştırıcımı sürüyorum. Kafasıyla böyle yapıştırıyorum. Şöyle yapıştırayım hatta, durun. Hemen. Arkadaşlar ben bunu A dört kağıdında yaptım. Fotokopi falan çıkartmadım. Tamamen kendi çizimim. Hepsi zaten anlamışsınızdır. Çünkü kağıdı göstermiştim. Tamam, az kaldı. Şurayı da yapıştırayım. Ve bitti. Kafanın sonu hali. Böyle oldu. Şimdi ben diğer parçayı keseyim hemen. Şu kafayı şuraya ayıralım.
Saçımın en sevdiğim hali, sağlıklı her hali.
En sona mı yerleştireyim? En alta mı?
Dalgalı halini de seviyorum. Biraz hava katmak kim istemez ki?
Bilemedim. O yüzden dur bakalım, şurayı da bir keselim arkadaşlar.
Dyson'la saçlarımı zarar vermeden içim rahat şekillendirebiliyorum.
Şimdi yapacağım yer kuyruk.
Dyson'la saçına iyi bak.
Işığın öfkesi videomdan da biliyorsunuz ki kuyruğu bir rulo gibi katlıyoruz.
İyi uyku ne kadar önemli.
Ve ondan sonra kat kat yapıyoruz.
İyi uyku.
Ondan sonra yapıştırıp bitiriyoruz. Arkadaşlar inşallah çok küçük yapmamışımdır.
Sen de iyi uyumak için Puffy yataklarını yüz gece dene.
Şöyle boyut yaptım.
Beğenmezsen koşulsuz iade.
Tamam, hemen deniyoruz.
on yıl garanti.
Büyüteceğim gerekirse videoyu durdurup arkadaşlar.
Gümüş madalyayı kazanan
Ay ya, bu yapıştırıcı da çok hızlıymış. Arkadaşlar e, bu ilk başta birazcık kolay gelebilir. Evet, kolay bir iş. Profesyoneller için aşırı bebek işi gibi gelebilir bence. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar zaten bunun yapımı da çok basit. Bir de ben size gösteriyorum. Rulo gibi dediğim biliyorsunuz. Direkt şöyle. Şurayı bir yapayım. Ben burayı bir rulo haline getirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu boy çok küçük geldi. Ben bir daha yapacağım.
Bu kimin kuyruğu acaba? Arkadaşlar şimdi kuyruğun parçalarını yapıştırıyorum. Arkadaşlar videonun başından göstermediğim iki tane arkadaşım var burada. Göstereyim arkadaşlar onları size. Hmm, işte bu. Arkadaşlarımız bunlar. Doğru duydunuz, bunlar. Birinci videomdan yaptığım ışığın öfkem. Size göstermeden <laughs> yaptığım gecenin öfkem. Ve ikisi. Şimdi yeni bir arkadaşları geliyor. O da bulut fişek arkadaşlar. Şimdiki kafası şu alemde. Kafası şöyle bir alemde. Kuyruğunu da göstereyim. İki tane kuyruğu yoktu Allah'tan. Çatal boyunda yapmayı zaten düşünmüyorum. Ters tuttum. Ve ikinci parçası da kuyruğu işte arkadaşlar. Ben şimdi şey kuyrukta bir kısımları vardı bak kuyruğun bir üstlerinde. Oraya kesip geleyim. Evet arkadaşlar, parçası. Şöyle parçası var. Şurada bir tane. Bunu arkadaşlar şuraya mı? Aman düşürdüm. Neden her videomda düşürüyorum? Şöyle bir yere takacağım. Takacağım hemen ben. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurayı da yaptım. Bulut fişeğimizin, Allah'ım yine düşürdüm ya. Düşürmek istemiyorum artık. Arkadaşlar burada bulut fişeğin kanatları var. Bildiğiniz kadarıyla iki tarafta dört tane kanadı var onun. Anam düştü bir tanesi yine ya. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tane daha parçam var. Şurada boynu olacak bulut fişeğimizin. Arkadaşlar ben bulut fişeği yapıyorum. Yaparken de çok eğleniyorum. Bir yandan eğleniyorum, bir yandan keyif alıyorum. Bir yandan da güzel proje yapmış oluyorum. Arkadaşlar yapanlar altına, yani videonun altına yorumlarını bırakabilir mi? Lütfen arkadaşlar bakın. Sizin görüşlerinizi alayım. Bir yerlerini düzelteyim. Yani düzeltmek dediğim, beğenmediğiniz kısımları daha güzel yaparım. Belki parça değiştirme yapabilirim. Yani benim için fark etmiyor arkadaşlar. Tamam. Boynunu da yaptım. Şimdi bunu bulut fişeğimizin içine montajlayalım arkadaşlar. Diğer videodan da dediğim gibi şurayı birazcık katlıyorsunuz. Oraya yapıştırıp e, ejderhanın kafasının içine doğru üstten yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Çok basit oluyor. Göstereceğim. Allah. Hı? Şurayı yapıştırdım şimdi o katladığım kısmı. Arkadaşlar üstten veya alttan yapıştırabilirsiniz. Ben üstten yapıyorum. Size de üstten yapmanızı tavsiye ederim. Üstten yapıştırınca hem birazcık daha basit oluyor hem de başı kontrol ettirmeniz daha kolay olabiliyor.
Yani güzel bir teknik oluyor. Böyle oldu şimdilik. Şimdi ben vücudunu da kesip geliyorum. Yani yapıp geliyorum. Hadi o zaman üç, iki, bir. Arkadaşlar işte bulut fişemizin bu da şey olacak, ismi neydi? Gövdesi. Bütün parçalarımız hazır. Kafa, kuyruk falan filan. Hepsi hazır. Şimdi son aşamaya geçelim. Hemen bunu yapıştırıp geliyorum rulo şekline. Arkadaşlar aparatlama kısmına geçelim. Daha önceki videodan da dediğim gibi hatırlarsınız. Şimdi ben şurayı bir kuyruğundan bu sefer katlayacağım. Hatta şu parçalarını, en üstteki parçaları az bir şey alta alacağım şimdi. Arkadaşlar dediğim gibi birazcık alta aldım. Şimdi şurayı birazcık büküp yapıştıracağım bu sefer. Daha basit olsun diye şöyle. Büktüm gördüğünüz gibi hemen getiriyorum arkadaşlar. Şimdi şurayı da yapıştıralım vücut parçalarını. Şu küçük kısmına, yani daha küçük olan kısmına kuyruğunu yapıştıracağım. Arkadaşlar şu an yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Böyle. Şimdi şuradan en alttan kafasından küçük bir kısım daha e, katlayıp orayı da üstüne yapıştıracağım hemen. Şuraya alalım şöyle mis gibi. Mis gibi. Oh mis, çok tatlı da oldunuz. Tipini yediklerim. Sizin tipinizi yerim ben. Çok tatlı değiller mi arkadaşlar? Şunların tiplerine. Arkadaşlar gidip bulut fişek ejderhası diye yazarsanız Google'a, dişsiz ejderha diye yazarsanız Google'a çok tatlı fotoğraflar çıkıyor bazen. Bir tane üzülmüş dişsiz kuş mu var? O çok tatlı. Yani filmi izleyenler sonuncu filmde bilirler. Çok tatlılar. Filmin sonunda ejderhaları salıyorlar. Arkadaşlar ben anlatayım şimdi. Filmin sonunda ejderhalarını salıyorlar. Ondan sonra da şey hmm, ejderhaları kurtarıyorlar. Sonra e, Işın Öfkesi'ni de kurtarıp filmi bitiriyorlar.
Biliyorsun, bu da güzel yemek yapman.
Arkadaşlar. Şimdi ben şurayı yapıştırayım. Ve arkadaşlar ejderhamızın son hali böyle. Ve hepinize bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.